Ne yapıyorum diye sorarsınız. Bugün arkadaşlar canlı yayındayız. Şu açılırsa tabii başlayacağız. Halil de gelirse bir vs atacağız. Halil'le vs, evet. Halil'i bekliyoruz. Ve ondan önce birkaç yere gireceğim. Tabii gelirse tabii. Gelmez. Ya bu niye? Bir dakika, bunun bir ayarı vardı sanki ya. Bak hep böyle oluyor ya. Bozuldu yine. Hı. Buradaki chat şeyi bozuk bak ya şu. O bozuk olduğu için ben de bu şeyden açıyorum. Telefondan o chat'i. Şimdi arkadaşlar burada bir like kalmış, yayın kalmış. Ya bu niye açılmıyor ya? Bu açılmıyor ya. Chat'e bakamıyorum. Burada nasıl? Aa, ha, ha, tamam açıldı be. Oh be, vallahi 2 saattir telefona girmeye çalışıyorum. Olmuyor. Artık bunda oldu. Ya tamam hadi gel. Gel, neredesin? Neredesin? Neredesin lan? Adım ne diyor? Adım ki ne? Ege Yaz 79 50 30. Yan hesabımdan oynuyor. Evet, şu an gaza geldim. Halil seni yeneceğim. Yani yenemeyeceğim de elimden geleni yapacağım. Bak elimden ne geliyorsa onu yapacağım. Bu arada 1149 aboneyiz. Bir abone sonra 1150 olacağız. Çok hızlı büyüyoruz. Adım ne? Adımı yazmıyorum Ali. Ya bu niye açılmıyor ya? Bu telefondan da açılmıyor. Allah'tan buradan oldu ha. Olmasa yandık. Göremeyeceğim Halil'i yani. Konuşalım. Chat'i göremeyeceğim. Ya gel bak. Hop. Neyse bu açılır ya. Şuraya koyayım. İnşallah burada açılır. Halil. Yaz şuraya. Adım söyledim ya oğlum, bu işte. Ege yaz. Bak Ege yaz 79 50 30.
Ege yaz. Ay şey açıldı açıldı. Adın söyledi mi? Ege. Bak ne? Ege yaz 79 50 30. Çete de yazayım mı? Heh, tamam attım buradan da. Hı. Söyle, oğlum söyledim ya. Sen yaz diyor. Yaz he. He böyle bu hesabım böyle yazmış. Ay dur dur dur. Dur. Dondu bak. Şuraya keşfettim. Attın mı? Nerede attın? Nereye attın? Altmış. Hangisi? Halil. Kabul ettim abi. Ya neredesin Halil? Ben okuyorum. Dur keşfet yazayım öyle. Heh yazdım. Tamam. Hadi şimdi gel. Hadi şimdi gel. Hadi şimdi gel. Bakalım. Abi burada chat var. Ben nasıl yapacağım? Arkadaşlar büyük iki efsanenin kapışmasına hoş geldiniz. Bir Ege Yağız, diğeri ise Halil. Devam et. Allah. Direkt gol attık dur. Dur abi ben tabletten iyi oynayamıyorum ki ya. Abi. Abi Oba tamam dur. Abi Halil. Allah. Neredesin lan? Aha görünmezliği açıldı, kalesi de büyüdü. Şuraya gitti. Hoppa. 3. Abi chat açıldı. Aha. Hop. Tam 4. 3 farklı önleyim. Tamam kapı. Yine chat. Aa Halil gitti. Abi reklam çıkacak bak. Reklam çıkma. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar yeniden geldim. Çünkü orada şundan da açayım. Hadi gel. Dur oyun dondu. Bir dakika oyun dondu geliyor. Ne oluyor lan, iki tane yeni şey açılıyor. Ya telefon niye açılmıyor? Açıldı. Telefonu açın. Halil yeniden geldi. Halil bu sefer sen beni yeneceksin bak. Dalga geçmiyor. Bu da özellik alayım ben. Oha! Ben vurdum kalenin. Abi, abi ne oluyor? Abi niye yanıyor bu top?
Niye top geliyor lan? Ne yaptı topu? Hileli mi oynuyor lan? Hileli oynuyor. Halil hileli oynuyor ha. Lan dur dur dur, topa gideceğiz. Hoppa. 6 lira yatırdım. Hayır ya abi dur, unutuyorum. Oğlum. Tövbe tövbe. Abi, abi dur dur abi, ne yapıyorsun? Hile mi açıyor? Abi hile açtı, dur dur dur. Abi ben niye, ben de açayım o zaman abi. Abi. Oğlum. Oğlum. Ne oluyor? Niye hile açıyorsun hani? Ben hile açıyor mu? Hadi, hadi 9-9. Hadi 10, 10 oldu. Dur, nazar değecek ha. Oha. Nazar değmedim, dur. Hayır benim, ben atacağım 5. 10 oldu. 10, 13. 9 saniye. Hadi. Hadi. Tamam hadi bundan sonrakini sen at. Tamam tamam. Tamam hadi at hadi at. Hadi 4 saniye kaldı. Hadi vur. Lan. Ha ben bir, tamam hadi 2 saniye kaldı bunlar. Tamam hadi at. Aa o gol sayılmadı. Maç bitti. Hadi hile mi açtın onu? Ben ya reklam ya, yeter ya yeter ya yeter ya. Ya bu ne, bu ne? Ya Azar başlayacağım ya. Azar reklamı veriyor ya. Dur bir dakika. Aa nerede çarpı? 16 bu da 6 farklı yendim ne? Gel bir dur dur dur. Keşfedeceğim. Bekle atacağım dur. Dur bir dakika, ben özel güç alayım. Benim güçlerim bitmiş. Oh tamam 10 tane oldu. Hatta ben bunu yükselteyim. Gel. Gel şimdi hadi. Oha, oha al ya, yürü git. Tamam at. Dur keşfetti. Abi yayına gelin mi orada ha? Niye yayına gelmiyor kimse? Keşfet yazıyorum ama. Yayına gelin mi ya? Halil yayına kimse gelmiyor. Tamam artık şeyli. Dur. Abi ne oluyor bir dakika? Abi niye sen ne yapıyorsun burada? Hani hile mi açıyorsun? Aa top normalde döndü lan.
Aa, görünmez oldu. Hayır, sen döndün. Sen neye özel güç kullanıyorsun lan? Sen ne yaptın? Ne yapıyorsun oğlum? Heh, verdim. Lan bana niye verdin? Ay, kimse de verdi. Hadi gol. Ne oluyor lan? Abi hile, dur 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 dur. Ya chat açılıyor. Abi böyle, böyle sonsuza kadar oynayacağız mı? Abi ben oynamam abi. Allah, ben de gol yiyordum. Oğlum ne yapacağız? Kaldık böyle mala bak. Hayır, kaldık. Allah, dur, zıpladım. Abi dondursam yine ne olacak ki? Abi ne oluyor, ne oluyor? Hadi. Maç bitti. Abi şansa yendim. Abi o golü ya yeter yeter, reklam yet. Hakem tam zamanında durdurdu lan. Bu ne? Bu ne Allah'ın belası? Bu ne? Abi dur bir dakika, ben YouTube'a bir dakika abi, ben YouTube'a bir duyuru mu yapayım? Dur, yayına niye kimse gelmiyor? Arkadaşlar canlı yayındayız şu an. Bir dakika arkadaşlar. YouTube'a duyuru mu yapsam? Halil dur. Hayır. Ya indirmeyeceğim ya. İndirmeyeceğim ya. İndirmeyeceğim ben.
İndirmeyeceğim. Ya senin.
Ya benim sesim kapalıymış ya. Ben de diyorum 2 saattir niye böyle sesim gelmiyor yayına. Reklam geldi ona. Neyse Halil neredesin? Gelmiyor yalnız. Ben mi çağırayım? Aa, Halil yok. Halil. Ana Halil gitmiş. Tamam o zaman. O zaman maç atacağım. Böyle atacağım. Yapacak bir şey yok yani. Yapsam. Gitti lan oğlum. Niye gidiyorsun oğlum? Halil. Ana Halil yok. Tamam. Tamam, Halil yoksa biz de normal el oynayacağız. Benim yapacağım bir şey yok. Halil kendisi gitti. Ya da şunları açayım ben. Tamam. Arkadaşlar Halil gitti. Halil gittiği için mecburen böyle oynayacağım. Halil gitti yani. Halil gitti yani. Yapacak bir şey yok. Yani böyle oynayacağım. Halil attık az önce. Sonra gitti. Allah bak, anladın mı? Tamam, ben bu adamı alırım. Aa, kendi kalesine. Halil. Halil yayında mı? Cevap vermiyor ama. Burada ben konuştuğumda adam 12 tane atmışım. Şunu şöyle. Güzel. 13. Tamam. Aa, 2 gol attım. Yok. Bu tamam.
Ya. Hadi. Hadi 16. Vurma oğlum. Abi Halil gelmedi ya. Neden gitti ki? 3 puan. Birinci olurum ben gitti. Reklam verme ne olur yayındayım. Ama şimdi dur, oyun çöktü. Ne yapalım o zaman? Halil'e de bakamıyorum ki, yok ki. Halil gel. Halil gelmiyor. Neden gelmiyor? Halil yok arkadaşlar, gitti Halil. Halil ne oldu? Öldün mü? Ne oldu? Neyse şu yayını kapatayım. Halil de yok zaten. Yayını kapatayım o zaman. Halil de yok. Halil de ona da abone olabilirsiniz zaten. Hatta şuradan bakayım mı? Halil'in kanalı burada 47 abone, 30 tane videosu var. Abone olabilirsiniz onlara da. Halil yayına gitti. Neyse arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Bu kadar da Halil gitti zaten.
Neyse. Bunu YouTube'da Evet arkadaşlar, yayının sonuna gelelim. Halil gitti yayından. Halil gelmedi. Neyse, Halil'in kanalına abone olabilirsiniz. Bu kadar diyelim. Görüşürüz.